Selamünaleyküm arkadaşlar, hepinize hayırlı günler dilerim. ZM AUTO ailesine hoş geldiniz. Bugün size bir fırsat aracı sunacağız. Aracımız 2012 model Volkswagen Passat B7. Aracımız konfor paket olup otomatiktir. Aracımızın sadece yanlarında 3 parça boyası vardır. Aracımız otomatik vites 330 bin kilometrededir. Kilometresi uzun yolda yapılmıştır arkadaşlar. Aracımız makam aracı olup Ankara ve İstanbul arasında gidip gelmiştir. Aracımızın motoru 2000 motordur. Bu aracımızın bize belirli bir maliyeti var arkadaşlar. Bugün sizlere fiyat söylemeyeceğiz. Bütün arkadaşları yorumlara bekliyorum. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Takas ve yorumlarda fiyatlarınızı bekliyoruz. Hayırlı günler.
İki tane, iki tane, iki tane, iki tane, iki tane bounty.